Evet arkadaşlar, bugün sizlerle fonksiyonlar konusunu işleyeceğiz. Fonksiyon A eşit değildir boş küme ve B eşit değildir boş küme olmak üzere A'dan B'ye bir bağıntıdır. Genelde fx ile gösterilir. Fonksiyonda birinci kümemiz tanım kümesi, ikinci kümemiz değer kümesi ve tanım kümesindeki elemanların değer kümesinde eşlendiği elemanları oluşturan küme görüntü kümesidir. Yani buraya çocuklar deriz. Bir benzetme yapmak istersek buraya çocuklar dediğimiz zaman burada anneler, her çocuğun mutlaka bir annesi olmalı ama çocuğu olmayan anneler de olabilir. Yani tanım kümesindeki bütün elemanlar değer kümesinden bir elemana eşlemeli ve değer kümesindeki elemanlar da boşta kalabilir. Ayrıca her çocuğun tek annesi var. Yani tanım kümesindeki bir eleman değer kümesindeki ayrı iki elemana gidemez. Fonksiyon olma şartı. Tanım kümesinden, yani daha yeni söylediğimiz çocuk anne benzetmesinden tanım kümesinde boşta eleman kalmayacak. Yani her çocuğun bir annesi mutlaka vardır ve tanım kümesindeki her eleman değer kümesinden bir elemanla eşleşecektir. Yani her çocuğun bir annesi vardır. Görüntü kümesi değer kümesinin alt kümesidir. Burada gördüğümüz üzere görüntü kümesi değer kümesinin alt kümesidir. SA eşittir. SA demek yani A kümesinin eleman sayısını ifade etme şeklimiz. SA x olsun. SB yani B kümesi elemanları y olmak üzere A'dan B'ye SA üzeri SB yani x üzeri y tane fonksiyon tanımlanır. B'den A'ya ise SB üzeri SA yani y üzeri x tane fonksiyon tanımlanabilir. SA eşittir 5 ve SB eşittir 2 olmak üzere A'dan B'ye kaç farklı fonksiyon tanımlanabilir demiş bize burada. Şimdi tanım kümesini alta, değer kümesini üste yazıyorduk. Yani SA üzeri SB idi bizim formülümüz. Yani buradan 5 üzeri 2'den 25 tane fonksiyon tanımlanabilir. F fonksiyonu verilmiş olmak üzere fonksiyonun tanım ve değer kümesi. Şurada değer değil görüntü kümesi olması lazım. Bunu düzeltelim.
Çünkü hani annesi çocuklarda olabilir. Onları yazmayabilirler buraya. Tanım kümesi x'lerden oluşur. Yani burada gördüğümüz x'ler 1, 2 ve 4. Bu tanım kümesi. Değer kümemiz 1, y'lerden oluşur. 3, 7'dir. Bu da değer görüntü kümemiz. Yani şöyle çizecek olursak bura tanım, bura görüntü kümesi. 1, 2, 4, 1, 3, 7. Buradan 1 1'e gitmiş, 2 3'e gitmiş, 4 7'ye gitmiş. Ama buralarda bizim bilmediğimiz elemanlar olursa onların toplamıyla beraber görüntü kümesi değer kümesine eşittir. Önemli bir not var burada. Bir fonksiyonun grafiği verildiği zaman y'ye paraleller çizdiğimiz zaman iki noktada keserse fonksiyon olmaz. Yani bir x'in iki tane y değeri, mesela x1 için y buradan diyelim 3 olsa, buradan da x3 olsa, iki tane bir çocuğun iki tane annesi olmayacağı gibi buradan fonksiyon olmaz. Ama tek mesela eksi 2'nin buradan 4 olduğunu düşünürsek her çocuğun bir annesi vardır. İlla ki her annenin de bir çocuğu olmak zorunda değildir. Yani bu fonksiyon olur. Ve birebirlik kavramı, bunu da söyleyelim, birazdan tekrar değineceğim. Bunda da x eksenine paraleller çizdiğimiz zaman fonksiyonu iki noktada farklı iki noktada keserse birebir değil, tek noktada keserse birebirdir. Yani her mesela y burada 3 değeri için x1 olsun, burada 3 olsun, iki farklı değerde x için sağlıyorsa buradan bir annenin iki çocuğu olduğu gibi birebir değildir. Bunu da geçelim. Bize burada f eşittir a'dan r'ye bir fonksiyon olmak üzere fx eşittir x kare fonksiyonu birebir midir demiş. Şimdi biz bunun direkt grafiğini çizerek kolayca bulabiliriz. Şöyle bir grafiğini çizdiğimiz zaman Bura y ekseni, bura x ekseni. Şimdi x eşittir 0 için koyduğumuz zaman fx yani y de eşittir 0. X eşittir 1 için y'miz eşittir 1. X eşittir 2 için y'miz eşittir 4. X eşittir eksi 1 için y'miz eşittir 1. X eşittir 2 eksi 2 için y eşittir eksi 2'nin karesinden 4. Yani 0 için 0, 1 için 1, bura. Eksi 1 için bura 1, bura eksi 1, burada 1. Bura 2 için eksi 2 için 4. 2 için 4. Yani böyle çizdiğimiz zaman gördüğünüz gibi y'ye göre simetrik ve birebir olması için y x'e paraleller çizdiğimiz zaman tek noktada kesmesi lazımdı. İki noktada kestiği için birebir değil diyoruz. Fonksiyonlarda işlemler konusunda A kesişim B eşit değildir. Boş küme olmak üzere F A'dan R'ye ve G A'dan R'ye olsun. F artı G A kesişim B'den R'ye, yani boş değil. Tanım kümeleri A ile, şunu düzelteyim. B olacak bura. A ile B'den R'ye olmak üzere F artı Gx, F artı Gx olarak ayrı bir şekilde yazabiliriz. F eksi G A kesim B'den R'ye F eksi Gx, Fx eksi Gx olduğundan bunu da bu şekilde yazabiliriz. Çarpımda da ayırıp yazabiliriz. Bölümde de ayırabiliriz ama önemli bir şey Gx'imiz sıfırdan farklı olmak üzere. Çünkü tanımsız olur. Paydamız sıfır olunca. K elemanlı R olmak üzere F fonksiyonunu G ile çarpmak, F fonksiyonu hesaplandıktan sonra o skalerle çarpmaya eşit de olabilir. Bu da bir özelliğimiz.
F A'dan R'ye ve G B'den R'ye olmak üzere fx eşittir x artı 2 ve gx eşittir x artı x kare artı 5x olduğuna göre f artı g1 f artı g fonksiyonunda bir değerimiz nedir? Şimdi f artı g fonksiyonunda 1'i f'in 1'i artı g fonksiyonunda 1 olarak yazabiliriz. Buradan f1 eşittir x yerine koyduğumuz zaman 1 artı 2'den 3. G1 eşittir 1'in karesi artı 5 çarpı 1'den 6. Bunları da topladığımız zaman 9 olduğunu buluruz. Fonksiyon çeşitleri: 1'e 1 fonksiyon her x virgül x2 elemanıdır A için x1 eşit değildir x2 iken fx1 eşittir f eşit değildir fx2. Yani kısaca şöyle benzetirsek aklımıza daha iyi kalır. Yani her çocuğun annesi farklıdır. Birebirdir ve her çocuğun bir annesi olmak zorundadır. Şurayı da düzelteyim. Ya değildir, pardon. Birebirdir. Annenin çocuğu olmayabilir. Ama burada birebirken burada birebir değil. Mesela Z annesi diyelim. K ve M çocukları. Yani iki çocuğun annesi olduğu için birebir değildir. Örten fonksiyon f A'dan B'ye bir fonksiyon iken f A eşittir B ise, yani her kadının çocuğu var ise buna örten, aynı zamanda birebirlik bunda önemli değil yani. Sonuçta her kadının çocuğu bu değer kümesinin eşittir. Görüntü kümesi olduğu zaman örten fonksiyon oluyor. İçine fonksiyon, örten olmayan her fonksiyon içine fonksiyondur. Yani daha yeni gösterdiğimiz, şurada gösterdiğimizde bu bir içine fonksiyondur. Çünkü örten değildir. Burada bir annenin çocuğu yok olduğunu görüyoruz. İçine fonksiyon söyledik. Yani çocuksuz anne vardır. Birim fonksiyon her eleman kendisini eşleyen fonksiyon. Yani f r'den r'ye fx eşittir x etkisiz. Yani f1 1, f eksi 5, eksi 5 böyle. Şöyle çizecek olursak y'ye x, 1 iken 1 iken 1, eksi 2 iken 2, 3 iken 3, eksi 1 iken böyle böyle bu şekilde bir fonksiyondur. Sabit fonksiyon tanım kümesinde bütün elemanlar değer kümesinde tek bir elemana eşleyen fonksiyondur. Yani bütün çocukların bir annenindir. Yani sabittir. Bütün görüntümüz tek bir elemandır. X ve grafiği x'e göre paralel. Mesela FA için mesela 2, F1 için mesela 1, F2 için 1, F3 için 1, F eksi 38 için 1. Hep aynı değere sahip olan fonksiyonlara sabit fonksiyon deriz. Tek ve çift fonksiyonlar fx eşit f eksi x eşittir fx ise çift fonksiyon, yani çift fonksiyon eksiği yutar, tek fonksiyon eksiği kusar diye benzetebiliriz. Yani f eksi x eksi fx'tir. Şimdi çift fonksiyon y eksenine göre simetriktir. Bakın bunun derecesi çift olduğu için 2, yani f eksi 1'de 1, f1'de 1'dir bizim buradan göreceğimiz şekilde. Tek fonksiyon orijine göre simetriktir. Yani buradan f1'imiz eksi 1 iken derecesi de bakın tek, görünmez bir 1 var. Buradan eksi 1 1'e eksi 1'e, yani orijine göre simetrik gördüğünüz gibi. Bileşke fonksiyon iki fonksiyonun birleşimiyle oluşan fonksiyondur. Yani çocukların anneannelerini buluruz. Yani A çocuğun annesi Z, Z kadının annesi de 1 olarak mesela X fx görüntüsü, fx'in de h içindeki görüntüsü budur. Şimdi f A'dan B'ye ve G B'den C'ye olmak üzere G birleşim fx eşittir G'nin içinde fx olarak yazabiliriz. G bileşke fx'i bu şekilde gösterebiliriz. F R'den R'ye ve G R'den R'ye olmak üzere F eşittir x artı 2 ve Gx eşittir x kare artı 7 ise A bize G içinde G bileşke fx'i sormuş. Yani G'nin içinde fx nedir demiş bize. G'nin içinde fx neydi? X artı 2'yi sormuş bize. G'nin x'inde gx x kare artı 7 ise x gördüğümüz yere x artı 2 yazarız. Yani gx artı 2 eşittir x artı 2'nin karesi artı 7. Bu da eşittir. X kare açarsak artı 4x artı 4 artı 7'den x kare artı 4x artı 11 olduğunu buluruz. Ve f bileşke G'de 5'i sormuş. Önce burada ne diyor bize? F'in içinde G5 soru işareti. Şimdi G5'i bulmak için G'ye 5 yazdığımız zaman 5'in karesi artı 7. Bu da bize 25 artı 7'den 32'yi verir. 32'yi de F'de yerine yazarsak F32 eşittir 32 artı 5'ten 32 artı 2'den 34 olduğunu buluruz. Fonksiyonun tersi. F A'dan B'ye f x y elemandır. X y öyle ki x A'lardan ve y B'lerden olmak üzere birebir ve örten fonksiyonsa, çok önemli, birebir ve örten olması bize tersinin olabileceğini gösteriyor. F'in tersi de f üzeri eksi 1 B'den A'ya. Tanım ve değer kümesi yer değişiyor. Tanım yani değer kümesi zaten görüntü kümesine eşitti örten olduğu için yer değişiyor ve y ile x yer değişiyor. Bu da bize tersini, fonksiyonun tersini verir. Şimdi burada bir notumuz var. G bileşke fx'in tersi de f ile g yer değişiyor ve tersleri olarak üstüne eksi 1 geliyor. Ve bir fonksiyonun tersinin tersi kendisine eşittir. Yani bu fonksiyonda A'dan B'ye bir fonksiyon fx x A'ya gitmiş ama tersinde de şöyle bize fx geri tersine gittiğinden fa nedir? Tersine göre fx'tir. Burada fx, burada f'in tersindeki x. Not: fa eşittir c ise f eksi 1 üzeri eksi 1 yani f'in tersinde c a'dır. Yer değişiyor kümeler. Şimdi bize a ve b elemandır R için fx a artı b ise f eksi 1 x eksi b artı c'dir. Yani şöyle y diyelim fx'e, bu da eşittir ax artı b ise bunun tersini bulmak için x'i yalnız bırakacak. Bunu karşıya atarız. Y eksi b eşittir ax. Bunda da a'yı atarsak çarpım durumunda olduğu için y eksi b bölü a eşittir x ve en son x gördüğümüz yere y, y gördüğümüz yere x yazacağız. Yani x eksi b bölü a eşittir y olarak buluruz. Yani bakın aynısı. A, B, C, D elemandır reel sayılar olmak üzere fx ax artı b bölü cx artı d ise f'in tersi x şunla şunun yer değişip ve İşaretlerinin değişmesi ile bulunur. Gördüğünüz gibi. F ve G R'den R'ye bir fonksiyon olsun. F 5x artı 7, G eksi 5x artı 2 bölü 7x artı 8 olduğunu vermiş. Bize burada neyi soruyor? F bileşke Gx'in tersi nedir? Şimdi F bileşke Gx neydi? G'nin tersi bileşke F'in tersi x değil miydi? Buradan da bulmak için F'in tersi x nedir? Bunu yalnız bırakırız. Yani y eşittir 5x artı 7 desek bu buraya gittiğinde y eksi 7 eşittir 5x. X'i yalnız bırakırsak y eksi 7 bölü 5 eşittir x. Ve en son x gördüğümüz yere y, y gördüğümüz yere x yazarsak x eksi 7 bölü 5 eşittir y. Bu neydi? F'in tersinde x buymuş. Sonra g'nin tersinde x'i bulmamız için bununla bunun yer değişimi, yani 8 buraya gidiyor ve eksi geliyor başına. 8x artı 2 7x aynen kalıyor. Eksi 5x buraya gidiyor. Baş katsayısı oradan da eksi 5 buraya geliyor ve işareti değişiyor. Artı 5. Şimdi bize bunun g'nin içinde g'nin tersinde f'in tersi x'i soruyor. Yani burada x gördüğümüz yere bunu yazacağız. Yani g'nin eksi 1'inde bileşke f'in tersinde x eşittir g'nin eksi 1 yani tersinde x eksi 7 bölü 5 yazacağız. Buradan eksi 8 çarpı x eksi 7 bölü 5 artı 2 bölü 7 çarpı x eksi 7 bölü 5 artı 5 olarak buluruz. Şimdi son sorumuzda F bileşke G'de 8 nedir? Önce şunu soruyor bize, yani F'in içinde G8 kaçtır diyor. 8'i önce G X yerine koyduğumuz zaman eksi 5 çarpı 8 artı 2'den ve 7 çarpı 8 artı 8'den eksi 40 artı 2'den eksi 38, 7 kere 8 56 artı 8 daha 64 ve bunu F'de yerine yazmamızı istiyor. F'de de yerine yazarsak F Eksi 38 bölü 64 buradan 5 çarpı eksi 38 bölü 64 artı 7'yi bize soruyor. Bunda gerekli işlemler yapılınca sonuca ulaşıyoruz. Bugünlük bu kadardı dersimiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Destek için abone olmayı unutmazsanız sevinirim.